Arkadaşlar, ben Ökkeş. Bugün sizlere Android uygulamalarda uygulama simgesi, uygulama ikonu nasıl değiştirilir onu anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yapamadığınız yer olursa yorum yaparsınız. Bunun için iki uygulama gerekli arkadaşlar. Biri simge paketi uygulaması, biri de başlatıcı launcher uygulaması. Simge uygulaması olarak Retorica'yı, başlatıcı uygulaması olarak da Arrow başlatıcıyı tercih ederim. Tavsiye ederim daha doğrusu. Videoyu bu ikisinin üzerinden anlatacağım. Başlayalım. Ee, önce Arrow başlatıcıyı ilk defa yüklediğinizi varsayıyorum. Açacaksınız. Kullanmaya başlayın. Android yedi nokta altı nokta sıfır ve üzeri olursa böyle bir ekran gelir. Hepsine izin ver deyin. Sonra bitti deyin. Böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Sonra şuradan Arrow başlatıcı bakın. Buraya bir defa basacağız. Sonra şurada her zaman ona da basacağız. Ondan sonra arkadaşlar ekrana basılı tutacağız herhangi boş bir yere. Örneğin şurası. Sonra Arrow ayarları diyor. Buraya. Sonra az aşağıya inip simgeleri ve düzeni özelleştir diyor. Buraya basacağız. Buradan arkadaşlar şöyle simgelerin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bizim işimiz bu değil neyse. Buradan simge paketine tıklayın arkadaşlar, sol tarafta bulunan. Gördüğünüz gibi Retorica diye bizim uygulamamız çıktı. Buna basacağız. Gördüğünüz gibi simgeler değişti. Sonra da bitti diyeceğiz. Simgeleri kafamıza göre değiştirmek istiyorsak, kendimiz değiştirmek istiyorsak da şöyle bir şey yapacağız. Örneğin hangisi olsun? Şurada ha. Chrome olsun örneğin. Chrome'un üzerine basılı tutacağız. Şuradan düzenleye sürükleyeceğiz. Bırakacağız. Sonra şurada arkadaşlar Retorica'yı seçeceğiz. Retorica olması şart değil. Başka buna benzer uygulamalar da var. Benim tercihim bu. Tavsiyem bu. Az aşağı inip istediğinizi seçin. Örneğin Google Chrome hangisi olsun? Ben Mozilla vermek istiyorum örneğin şekil olarak. Şu olsun. Gördüğünüz gibi Google Chrome'un simgesi değişmiş oldu. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.